Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin 2. dönem 1. yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hemen başlayalım. Kabe'nin duvarında bulunan ve Müslümanlarca kutsal sayılan siyah parlak taştır. Hacerül Esved taşı olacak arkadaşlar. Hacerül Esved taşı. Öldükten sonra bütün insanların yeniden dirilip Allah'ın huzurunda toplanacakları yere mahşer denir arkadaşlar. Mahşer. Ahirette insanların sevap ve günahlarının tartılacağı şeklini tam olarak bilemediğimiz teraziye mizan adı verilir. Mizan. Ahirette insanların onu söyledik. 4'e geçiyorum. Mekke'deki Safa ve Merve tepeleri arasında 4 gidiş 3 dönüş olmak üzere 7 kez gidip gelmeye Say adı verilir. Say. Sözlük anlamı haram kılmak ve yasaklamak olan ihram, hac ve umre ibadeti sırasında bazı yasaklamaların uygulanmasını ifade etmektedir ihram. Devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıda yer alan melekler ve görevlerini doğru bir şekilde eşleştiriniz. Kıyamet vakti geldiğinde sura üflemekle görevli olan melek İsrafil meleği arkadaşlar. Sura üfleyen İsrafil. Yağmur, kar, rüzgar, doğa olaylarını düzenlemekle görevlidir Mikail. Allah'ın emir ve yasaklarını peygambere iletmekle görevlidir Cebrail. Ömrü tükenip ölüm vakti gelmiş olan insanların ruhunu almakla görevlidir Azrail. Doğru yanlış sorularına geçtik. Hazreti İsmail babası Hazreti İbrahim ile birlikte Kabe'yi inşa etmiştir. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Hazreti İsmail ve babası Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa etmiştir. 2. Bir kimseye haccın farz olabilmesi için beden sağlığı olmasına gerek yoktur. Yanlış arkadaşlar, beden sağlığı olması gerekiyor farz olabilmesi için. Hazreti Muhammed'in son peygamber olması insani özelliklerinden biridir. Yanlış arkadaşlar. İnsanları kötülüklere ve tehlikelere karşı koruyan meleklere hafaza melekleri denir. Doğru arkadaşlar, koruyan melekler. Gözle görülemeyen, duyularla algılanamayan varlık, olay ve oluşumlara gayb denir. Doğru arkadaşlar, gayb. Evet, Felak ve Nas surelerinde Allah'a sığınılması gerektiğini bildiren durum ve kişilerden 4 tanesini yazınız. Sinsi, büyücülerin şerrinden, sinsi ve vesvesecinin şerrinden, gecenin kötülüğünden, Kıskanç kişinin şerrinden, kıskanç kişinin şerrinden, yarattığı şeylerin kötülüğünden, yarattığı şeylerin 4 tane gördüğünüz gibi kötülüğünden diye sıralayabiliriz. Evet, yazılımızın ikinci sayfasına geçiyorum. Burada çoktan seçmeli sorularımız var. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Dünyadaki bütün canlıların ölmesi ve dünya hayatının sona ermesidir. Kıyamet gelecek buraya. İse ölen insanların yeniden diriltilip Allah'ın huzurunda hesap vermek üzere. Burası hesap, burası da mahşer. Mizan teraziydi arkadaşlar. O yüzden mizanla ilgili bilgi yok. İkinci sorumuz. Hakkında bilgi verilen peygamber hangisidir? Kur'an'da adı geçen ve İsrailoğullarına gönderilmiş peygamberlerden biridir. Annesi Hazreti Meryem, kendisi Allah'ın dilemesiyle babasız dünyaya getirmiştir. Hazreti İsa olacak arkadaşlar. 3. Aşağıdakilerden hangisi haccın farzlarından biri değildir? İhrama girmek farz, Kabe'yi tavaf etmek farz, Arafat'ta vakfe yapmak farz ama şeytan taşlamak farz değildir. Cevap şeytan taşlamak olacak. 4. Bu hadisi dikkate alan birinin aşağıdakilerden hangisi yapması beklenmez? Şüphesiz kıyamet günü bana en sevgili ve makamca en yakın olanınız, ahlakı en güzel olanlarınızdır. Sokak hayvanlarına yiyecek vermesi, evet arkadaşlar güzel bir davranış. İhtiyaç sahiplerine karşı duyarlı olması doğru bir davranış. Kendisine emanet edilen şeyleri koruması doğru bir davranış. Yanında çalışan kimselerden akraba olanlara daha iyi davranması adaletsizlik, iyi bir davranış değildir arkadaşlar. O yüzden cevap Denizli. Hazreti Salih ile verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Semud kavmine gönderilmiştir. Doğru arkadaşlar, Semud kavmine gönderildi Hazreti Salih. Kavmi tarafından şehit edilmiştir. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Gönderildiği toplumda çok az kişi kendisine inanmıştır. Doğru. Allah'ın izniyle dilemesiyle kayanın arasından deve çıkarmıştır. Doğru bir bilgi. Devam ediyorum. Altıncı soru. Bu ayete göre Hazreti Muhammed ile ilgili hangisi söylenemez? Nitekim size kendi aranızdan ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran, size kitap ve hikmeti öğreten, ayrıca bilmediklerinizi de öğreten bir peygamber gönderdik.
Kur'an'ın açıklayıcısıdır. Evet arkadaşlar, kitabı öğreten diyor. Doğru. Müjdeleyici ve uyarıcıdır. Bilmediklerinizi öğreten, size kötülüklerden arındıran. O yüzden doğru. İnsanlar arasından seçilmiştir. Kendi aranızdan diyor. Doğru. Ama son peygamber olması ile ilgili yukarıda bakın bir bilgi yok. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Numaralandırılmış maddelerden hangileri meleklerin özelliklerinden değildir? Yiyip içmezler. Doğru. Meleklerin özelliği. İradeleri yoktur. Doğru. Cinsiyetleri yoktur. Doğru. Evlenip çoğalabilirler. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Meleklerle ilgili doğru bir bilgi değil. Ateşten yaratılmışlardır. Yanlış. Cevabım 4 ve 5 oluyor Denizli arkadaşlar. 8. sorumuz. Metinde sözü edilen kurban çeşidi hangisidir? İmkanı olan Müslümanların yeni doğan çocukları için Allah'a şükretmek amacıyla kestikleri kurbandır. Akika kurbanı arkadaşlar. Yeni doğan çocuklar için akika kurbanı kesilebilir. Aşağıdakilerden hangisi metinde verilen açıklamaya karşılık olamaz? Allah'ın gönderdiği vahiyleri, emir ve yasaklarını insanları duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamıdır. Liderlikle ilgili burada arkadaşlar bakın bir bilgi yok. Risalet var, peygamberlik var, nübüvvet var ama liderlikle ilgili bir kavram karşılık yok arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hem hac hem de umre ibadetinde yapılanlar arasındadır? Kurban kesmek hayır, vakfe yapmak hayır, şeytan taşlamak hayır ama Kabe'yi tavaf etmek hem hacda hem de umre ibadetleri arasında vardır arkadaşlar.